Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük babanın evinden kaçış oynayacağız. Az kalsın büyük anne diyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Bakın arkadaşlar, büyük baba burada oturuyor. Dişlerini buraya koymuş. Bakın bir ayağı yok. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoya başlayalım. Burada da televizyon izliyor. Hadi bakalım. Başladık. Buralardan üstten geçeceğiz herhalde. Dolabın içine gidiliyor arkadaşlar. Neyse biz gidelim hemen. Hop. Checkpoint alalım. Adamın yüzü kırmızı oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hop gidelim, hop gidelim. Buradan da geçtik mi? Hop geçtik. Evet arkadaşlar, gene checkpoint aldık. Şimdi ilerleyelim hemen. Yemek yeri. Büyükannenin ne kadar büyük bir yemek yeri varmış, ne güzel. Arkadaşlar bakın, lavabosu taşmış. Neyse hemen gidelim. Hop hop. Hop bıçakların üstünden. Burada da et yemiş arkadaşlar. Yarım yarım bırakmış hepsini. Evet arkadaşlar, hemen ilerleyelim. Checkpoint'imizi aldık. Hop geçtik. Şimdi hemen ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Buradan ilerleyelim. Evet. Evet. Geçtik arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim şöyle. Arkadaşlar baksanıza, evin bu odadan gitmiş. Arkadaşlar buranın arkasında vent var ama nasıl gideceğiz? Pek bilemedim ya. Allah Allah. Acaba başka bir yerden bir tane daha mı var? Şöyle bakalım mı? Yok. Arkadaşlar buraya nasıl gideceğiz? Pek anlamadım ama. Şöyle tıklayalım mı? Click yazıyor. Aha. Yok arkadaşlar. Aha. Dişi tıklayınca oldu arkadaşlar. Hemen gidelim şöyle. Bulduk. Şimdi gidelim. Burada iskelet var arkadaşlar. Burası neresi böyle? Neyse. Hemen ilerleyelim şöyle. Hop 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 hop. İlerledik hemen. Gidelim. Evet. Şöyle ilerleyelim. Buradan gidelim bari. Buradan mı gitsek? Buradan gidelim hadi. İlerliyoruz. Buradan nereye gidecek? Boşluk. Burası boş. Şimdi diğer tarafa gidelim. Buradan geldik zaten, değil mi?
Evet, buradan geldik. Pek bilemedim de ondan bir sustum. Suskunluk oldu be. Şuradan bir gidelim hemen. Buradan mı girmiştik? Evet, buradan girmiştik. Buradan gideceğiz şimdi. Gidelim. Şöyle. Buraya mı gitsek? Buraya. Buraya, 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 buraya. İlk önce buraya gidelim arkadaşlar. Belki vazgeçtim arkadaşlar. İlk önce buraya gidelim. Çünkü orası boşmuş. Arkadaşlar buralar hep boş. Neyse bir de buradan gidelim bakalım. Burası boş. Burası boş. İlk önce sola. Sonra gene sola. Bu sefer sağ. Evet, çıkışı bulduk arkadaşlar. Sol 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 sağ. Aa, tütün içiyor bu. Ayıp. <laughs> Çok zararlı bir şey arkadaşlar. Siz sakın sigara içmeyin. Sigara içen ailelerinizi uyarın. Çok zararlı bir şey. Hop. Ana öldüm. Sen gül anca. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bekliyorum hemen. Heh. Doğduk. Şöyle ilerleyelim, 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 ilerleyelim. Sağ sol, sağ sol. Böyle giderek bulduk arkadaşlar. Şimdi gidelim hemen. Arkadaşlar bu koltuk çok pahalıdır. <laughs> Tütünlerin üstünden geçtik. Ayağımızın altı sigara kokmuştur arkadaşlar. Ay. Ay korkuttu beni arkadaşlar ya. Neyse. Kuş saati midir nedir adını pek bilmiyorum ama. Neyse bekleyelim hemen. Üstünden geçeceğim. Üstünden geçeceğim. Hadi bakalım, üstünden geçtim. Bunu da üstünden geçtim. Bitti arkadaşlar. Şimdi buradan checkpoint'imizi alalım ve gidelim. Arkadaşlar bakın. Büyük baba orada duruyor. Buradan gitmiyor muyduk? Neyse bekleyelim hemen. Bekliyoruz. Evet. Şuradan gidelim. Hop. Ama öldük gene. Neyse bekleyelim hemen. Bekliyoruz. Heh, tamam geldi. 1, 2. Olmadı arkadaşlar gene ya. Kuşun sesleri girip girip duruyor. Neyse. Şuradan gene 1, 2 hop. Ama arkadaşlar ölüyoruz biz. Geçemiyoruz buradan. Neyse. Hadi bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hadi 1, 2, 3. Geçtik arkadaşlar. 1, 2, 3 diyerek. Buradan da geçelim. Buradan da hop. Aman düştük ya. Neyse bekleyelim hemen, bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Ne kadar garip parçalara ayrıldık arkadaşlar ya. Neyse hemen ya. Yine düştük arkadaşlar. Yaşıyoruz. Gidelim o zaman. Gidemeyeceğimizi tahmin ettim. Neyse arkadaşlar. Bekliyoruz hala. Tamam. Dikkat edeceğiz bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 3. 3. Hop, ne oldu be?
Allah Allah. Neyse. Devam edelim biz. Lazer var burada. Bunlar işlemiyor mu? İşlemiyor. Tamam, gidelim direkt. Gidelim. Sen kemikle birlikte eti nasıl yedin ya? Allah'ım, hiçbir şey çiğnemeden yutmuş arkadaşlar. Neyse gidelim bari. Böyle. Çapraz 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 çapraz. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Gidelim hemen. Hop. Ay düştük arkadaşlar ya. Neyse deneme 2'de başarırız herhalde. Bakalım. Evet geçtik. Hemen bakalım. İyi, sağ ama sol sağ sol sağ. Düşüyorduk. Sol sağ sol sağ sol sağ ve bitti. Hemen gidelim. Atladık. Checkpoint'imizi alalım adamın yüzüne basarak. Şimdi sol sol sağ sağ sol sol sağ bitti. Tamam. Şimdi hop geçtim. Geçtik. Evet. Çabalıyorum. Buradan da geçtik. Ve buradan da. Tamamdır. Arkadaşlar bunlar jel değil mi ya? Neyse. Hemen ilerleyelim şöyle. Sanırım bitti diyecektim ki. Anladım buranın ne olduğunu. <laughs> Neyse. Hemen ilerleyelim şöyle hop. Üstünden gidelim arkadaşlar. Değmeyelim şunlara. Neyse. Değdikçe ölüyoruz zaten. Şöyle gidelim bari. Gittim ama öldük ya gene. Neyse bekleyelim. Burayı da geçeriz ya. Bizim geçemediğimiz bir yer yok. Değil mi arkadaşlar? Evet. Geçemediğimiz yer olacak gibi mi geliyor arkadaşlar? Neyse bekliyoruz ve geldik hemen. Hop. Şöyle geç. Ama yeter. İkide bir ölüp ölüp duruyoruz ya. Allah'ım. Neyse. Hemen gidelim arkadaşlar ya. Hop. 1 2 3 4. Dördüncü de öldük arkadaşlar ya. Keşke dördü de geçebilseydik. Anam. Aa çıktık. Ölmemize rağmen çıktık arkadaşlar. Neyse buralardan da geçelim şöyle. Evet, evet, evet. Ve geçtik arkadaşlar. Bitti. Bunların hepsini alacağım, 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 alacağım. Evet. Arkadaşlar bakın. Bizi böyle yukarı çıkarabiliyor. Bakın arkadaşlar şimdi bizi yükselteceğim.
Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, hop. Oba. Oba arkadaşlar bakın. Çıkamadık. Ay öldük be. Checkpoint almış mıydık arkadaşlar biz? Lütfen almadık demeyin. Almamışız ama neyse buradan almışız. Gidelim. Hop dik hop bidik hop. Tamam. Şimdi buradan da alalım. Görüşürüz. Bay bay. Bitti arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup zil butonunu açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.